Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Kamu kurumlarına personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda 3 üniversiteyi ele almış olacağız arkadaşlar. Personel alım duyuruları gelmiş bulunmaktadır. Sizler şartları sağlıyorsanız başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Alım yapan üniversitelere baktığımız zaman Şırnak, Artvin Çoruh ve Ankara Üniversitesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Öncelikli olarak Şırnak Üniversitesi'ni ele almış olacağız arkadaşlar. Büro personeli alanında 3 adet atama yapılacaktır. KPSS P3 puan türünde en az 70 puan almış olmamız gerekecektir ve burada belirtilen lisans bölümlerinden mezun olmanız istenecek arkadaşlar. Diğer bir alımda ise 2 büro personeli alımı gerçekleştirilecektir ve ilgili bölüm şartını sağlıyorsam, en az 70 puana sahipsem ilgili ilana başvurumu gerçekleştirebilirim. Detaylara ulaşmak için ilgili alana tıklayacaksınız. Otomatik olarak sayfaya yönlendirilmiş olacaksınız arkadaşlar. İlgili alana tıkladığımız zaman da başvuru formu ve ilan metni karşımıza çıkmış olacaktır. Başvuru formuna bu alandan ulaşacaksınız. İlgili alandan da personel alımının detaylarına ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. 28 Kasım'a kadar devam edecektir. Sonuçlarımız ise 9 Aralık'ta açıklanmış olacaktır. Sürecin takibini Instagram sayfamız üzerinden gerçekleştireceğiz. Bizleri takip etmiyorsanız yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten mutlaka takip edin arkadaşlar. Başvuruda istenen belgeler ve diğer açıklamalara bu alandan ulaşmış olacaksınız. İkinci alımımız Artvin Çoruh Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek. Büro personeli alanında alım yapılacaktır. KPSS P3 puan türünde en az 70 puan almış olmam gerekecektir arkadaşlar. Ek olarak tecrübe sahibi olmam, ek burada belirtilen belgelere sahip olmam gerekecektir. Detaylar için ilgili alana tıklayacağız. İlan metni için bu alana tıklamamız yeterli olacaktır. Son başvuru tarihimiz 28 Kasım olarak karşımıza çıkmakta. Sonuçlarımız 8 Aralık'ta açıklanmış olacaktır arkadaşlar. Duyurunun detayına bu alandan ulaşmış olacaksınız. Özgeçmiş formu için bu alana tıklayın. Başvuru formu için de bu alana tıkladığınızda ilgili belgelere herhangi bir problem yaşamadan ulaşmış olacaksınız. Son olarak Ankara Üniversitesi'ne Ağ yöneticisi, güvenlik uzmanı, ağ uzmanı ve sistem uzmanı alanında personel alımı gerçekleştirilecektir. İlgili alana tıkladığımız zaman başvuru sayfası karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Bu alandan duyurumuza ulaşmış olacaksınız. Ve daha fazlası için tüm sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sizlerden ricam videolarımızı beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlamanız olacaktır. Teşekkür etmek isterseniz videonun altındaki kısımdan teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Kamu kurumlarına ait tüm personel alım duyurularını, tüm süreci sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.